Arkadaşlar merhaba. Peugeot 5008 aracımız geldi. Eski kasa bir aracımız. Aracımızın kapı döşemelerini gördüğünüz gibi çok kirli bir durumda. Koltuklarımız da aynı şekilde kirlenmiş ve deformasyon olmuş durumda. Gördüğünüz gibi. Ekstra olaraktan bu aracımızın direksiyonunu da yapacağız. Ve bu aracımız bizim 7 kişilik bir aracımız. Ön koltuklarımızın arkası, arka koltuklarımız gördüğünüz gibi gerçekten çok kirli bir durumda. Ve çocuk koltuklarımız 7 kişilik olan aracımız. AYG Oto Dizayn olarak siz değerli takipçilerim, sizce Peugeot 5008 aracımız ne model olacak, ne renk olacak? O değerli güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni haliyle görüşmek dileğiyle takipte kalınız. Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere Peugeot 5008 kasa aracımız gelmişti. Aracımızı bitirdik. Müşterimize hazır ve teslim hale getirdik. Aracımızın iç deri rengini gri yaptık. Ve göbeklerimizi delikli yaptık. Orijinal modele sadık kalındı. Aracımız çok şık ve çok güzel oldu gerçekten. Ve ekstra olaraktan da aracımızın direksiyonunu da yaptık. Arka kapımız, ön koltuklarımızın arkası ve arka koltuklar. Bildiğiniz üzere 5008 aracımız 7 kişilik. Arka çocuk koltuklarımız bunlar da. AYG Oto Dizayn olarak araç sahibimize teşekkür ederiz bizi tercih ettiği için. İyi günlerde kullanmasını dileriz. Siz değerli takipçilerim, sizce Peugeot 5008 aracımız nasıl oldu? O değerli güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Başka projelerde görüşmek dileğiyle.